Arkadaşlar aracımız D'de. Bunu herkes öğrenmiş. Ayağım frende, gördüğünüz gibi araç driver'da, şöyle en geride driver'da. Herkes şunu öğrenmiş. Aracı boşa alıyoruz. Ekrandan göstereyim. Boşa aldık. El frenini çektik. Freni bıraktık. Ondan sonra aracımızı parka aldık. Şu an parkta. Herkes bunu öğrenmiş. Sonra da stop ettik. Peki bunu neden yapıyoruz? Bunu hiç söyleyen yok ama. Hiç kimse bir şey söylemiyor. Araba şu anda düz yolda, bakın burası dümdüz bir yol. Ben bu aracı tekrar yapıyorum, çalıştırdım. Driver'a aldım, el freni indirdim, geldim driver'da şu anda geldim, geldim burada durdum, parka aldım, el freni çektim, stop ettim. Peki dümdüz yol olduğu için bu arabada yük nereye binecek? Şanzımana binmeyecek. Önceki harekette şanzımana bindiği için rampada bu şekilde yapıldığını anlatmaları gerekirken herkes bunu bu şekilde çekiyor, atıyor, çekiyor, atıyor. Ama kim, neden, ne, niçin yaptığını hiç kimse söylemiyor. Muhtemelen onlar da bilmiyor. Yani el frenini çekip aracı boşa alıp el frenini çekip sonra freni bırakıp parka almak şanzımana, yani otomatik vitesli araçlarda şanzımana yük binmemesi için. Ama düz yol, düz yolda park ettiğiniz düz yerde hiç böyle şeylere gerek yok. Çünkü şanzımana yük binmiyor. Kanalıma abone olup paylaşırsanız birçok kişiye, neyse boş ver. Görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.